Herhangi bir çekme var mı?
Yok.
Bir hissiyat var mı Mehmet Bey? Bir şey istiyor musun?
Ya beynin içinde bir enerji varmış hissi var şu anda. Yani böyle hafiften ağrı da değil ama değişik bir his.
Baskı gibi mi?
Baskı gibi.
Böyle enerji alıyor.
Evet.
Bu merkez noktası mı?
Evet, merkez noktasında.
Peki nasıl bir duygu? Yani sıkıntılı mı yoksa sanki yukarıdan bir baskı var gibi mi? Bu baş...
Bir baskı var gibi hocam. Yani sıkıntılı bir durum yok. Sadece bir baskı var gibi.
Onun dışında bir mide bulantısı, baş dönmesi, benzer bir etkileşim yok herhalde, değil mi?
Yok, yok.
Zaten korkunun dışında da yaşadığınız herhangi bir şey yok, değil mi?
Yok. Sadece korku var. Evet.
Dolayısıyla oradaki o soru işaretlerini sinyal göndermekte şimdi. Devam eden süreçte inşallah iyi bir netice bu bağlamda beraber alacağız.
İnşallah.